Dostlar, bugün CREPPY-PASTA sunucusunun ikinci bölümünü çekiyorum. Şimdi dostlar bakın. Ben oyun dışı bir sunucuya gireyim dedim, bir patlama olmuş. Orada bir şeyler falan var. Neyse. Bir gideceğim. Bu arada Forge Forest'ım hala var. Bir de ekmek falan almayı başardım. Yine bir sandık aktardım. Bir de onun sonunda bilgisayarlar var lan. Bir dakika. Aa. Hatırlıyor musunuz? Bir, birinci bölümde ne olmuştu sen? Ben şu bilgisayarları bir alacağım. Şu bilgisayarı bir alacağım. Belki lazım falan olur. Hatırlıyor musunuz? Bakın şu bilgisayar e, ilk bölümde ilk yerde karşıma çıkmıştı. Evet, o bilgisayar bunlar. Hatırlıyorum. Çok güzel hatırlıyorum hatta. Allah. Neyse. İkimiz silahlarım var. Var. Tamam. Bayağı var. Hatta bayağı var. Ne diyorsun? Bayağı var. Şimdi ne yapacağım ben? Hiç bilmiyorum bakın beyler. Şimdi bakın. Şuraya geçtik. Onun yeri nerede? O işe yere düştüm, hasar almadım. Yere düştüm, hasar almadım. Gördünüz mü? Aha. Toprak kırdım ya, onun da yok. Orayı. Abi bu ne ya? Bir saniye. Beyler, videonun sonunda göstereceğim bir şey var. Şimdi yapmayacağım onu. Sürpriz olmasını istiyorum. Evet. Aa, şurada, ha, şurada, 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 burada. Şurada, şöyle aşağı insem. Neyse olmadı. Ha, şuraya geldim. Bir dakika. Buradaki komut bloğu hala duruyor mu? Komut bloğu da gitmiş. Komut bloğu nerede? Şu aldım. Heh, tamam. Bakın model blok ismi. Acaba Block Booster'dan mı? Peki model blok yoksa Block Booster modu falan vardı. Ben kurmuştum. Şuraya gidelim hemen. Bak. Tavuk gıdakladı falan yazıyor. Neyse. Şapırdama. Şapırdama? Ne oluyor? Ha? Şapırdam falan mı? Neyse. Ben bir silah alayım. Şapırdama var. Birisi suya gidince şapırdama olmuyor muydu? Yanlış bile olabilirim. Yani ben bilgisayarda çok oynamıyorum. Bilgisayarda ben çok oynamıyorum. Bir dakika, şuraya geçme.
Bir akşam olmasını bekleyeceğim. Ya. <clears throat> Hmm. Aa, bir dakika, burada bir yer var. Bir yer var. Aha atladım. Oy, atlayışı gördünüz mü? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Demir falan var. Alayım. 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 Demir cevherleri değil mi onlar? Evet. P D V, P D V silahlı. Oo, oh my god. Big. Oo, oh, oh, daha demir var. Demir var buradan. Çok yer kapladı. Nerede lan? On dört demir. on dört demirim var. Bir dakika, şuradan kömürleri de alayım da pişiririm. Demirlerle belki bir şeyler falan yaparım. Şuraya gideyim. Evet. Şimdi bak. Bir dakika, bu ne? Bu ne? Hiç böyle bir maden yok. Hiç bilmiyorum böyle bir maden. Copper ore. Copper ore ne? Bak mavi. Lapis mi bu? Lapis mi bu? Lapis mi bu nerede? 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 Nerede görmüyorum ki. La doğru. Şunlar lazım. Lazım. Tamam. Ne demir çıktı be. Normal survival oynarken bu kadar demir çıkmaz. Ne demir çıktı be? Neyse ben. Aa, öleceğim, öleceğim. Bu ne? Bu elmas değil, dakika, rengi farklı. Ya şu madenleri alıyorum. Titan mı? Titan falan diyorsun. Nerede? Çok zor kırılıyor. Envanter şeyim var mı? Ay, şeyim var mı? Çalışma. Yok. Tamam. Bekle, ben bir yeryüzüne çıkayım hemen. Abi uzaktan. Şöyle hızlıca hızlıca. Hızlıca. Şöyle. Bak. Of, çok hızlı. Bak.
Abi envanterim dolmuş para şu an. Ya gereksiz şeyleri atacağım. Ben mesela şu atmayacağım. Şu lazım olabilir. Şu ya da ne? Şunları atayım abi. Ne gereği vardır ki? Tane falan. Bu demirleri falan da atayım abi. Hiç. Geldim. Yetişirmem bak. Abi eşyalara bak. Hızlı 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 hızlı. Çok hızlı olmam lazım. O elmas değil. O elmas değildir çünkü şey e, elmas bu katlarda olmuyor değil mi? Bir saniye. Evet, koordinatlarda olmuyor elmas. Bir de şöyle duydum. Bu sunucuda sanırım yok, bence öyle bir şey yok. Mesela üç kere G S, G S D demek yasakmış. Yani yaparsam banlanıyor musun? Yazacağım. G S D spam atacağım. Ah, ne yaptım şimdi? Ah bak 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 bak. Bak. Gel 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 bak. Aa, bak. G S D G S D G. Aha. Yazdım neyse. Ben yalan abi. Bu sunucunun kendi sitesinden ne ki neyse. Hayır hayır hayır. Öldüm. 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 Hayır, ben bu eşyaları tekrar nereden bulacağım ya? Hayır ya. Eşyalarım nerede ya? Beyler tekrar yeni bir sandık indireceğim. Neyse hadi bay bay. Sonra